Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için küçük ama aslında sağlığımız ve çevremiz için çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir deney yapacağım. Bu deneyle birlikte marketten aldığınız bütçenize ve sağlığınıza çok fazla zarar veren deterjanların, sabunların, şampuanların, duş jellerinin, kremlerin, cilt bakım ve kozmetik ürünlerinin içeriği ve ambalajları konusundaki fikirleriniz ve bildikleriniz tamamen değişecek. Ne demek istediğimi anlatabilmem için isterseniz hemen deneyime başlayayım. Burada görmüş olduğunuz gibi şampuan kutusu var. Bitti şampuanım. Ben bitmiş Ersağ kutularını atmıyorum. Çünkü sağlığa ve doğaya hiçbir şekilde zararlı olmadığı için kullanıyorum. Hayvanlara mesela su kabı, yem kabı yapıyorum. Çiçek dikiyorum bazen. Şu ambalajlarından kurtulmam gerek deneyimi yapabilmem için. Burada da 500 millik bir su şişesi var. Su şişesini kestim. Kuruttum. İçinde su vardı çünkü. Yalnız benim bunu kesmem gerekiyor biraz. Hemen şöyle şişemi kesiyorum. Evet. Burada Ersağ'ın boş şampuan kutusunun parçası var. Burada da su şişesinin kestiğim, kuruttuğum bir parçası var. Şimdi arkadaşlar bu şişeyi, Ersağ şişesini yakıyorum. Yavaş yavaş yanıyor. Ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten birazdan. Evet, yanmaya başladı sanırım. Bu kutumun içinde de hala su varmış ama bir şey olmaz. Evet, yanmaya başladı. Yanmaya başladı. Ve plastik şişesini yakmaya başladığınızda bilirsiniz ki tüter, kokar, hiçbir şekilde ortamda duramazsınız. Ama gördüğünüz gibi Ersağ kutusunun isi, kokması, tütmesi hiçbir şekilde yok. Bembeyaz mum gibi eriyor gördüğünüz gibi. Burada da boş bir su şişesi var arkadaşlar. Şimdi ben bunu da yakacağım ama sadece gösterme amaçlı yakacağım. Çok bekletmeyeceğim diye düşünüyorum bunun yanma işlemini. Hemen söndürürüm diye düşünüyorum. Maksat görmenizi istiyorum. Yakıyorum hemen.
Yanmaya başladı sanırım. Nasıl tüttüğünü görüyor musunuz? Yani bayağı tütüyor siyah siyah. Görüyorsunuz. Bu tarafta hiç tütme yok. Burada çok fazla var. Ben bunu bekletmeyeceğim. Söndürüyorum arkadaşlar. Kısa bekleteceğim sizi. Görüyor musunuz? İncecik bir su şişesinin çıkardığı isleri gördünüz hepiniz. Ama Ersağ kutumuz gördüğünüz gibi mum gibi eriyor. Ersağ'ın içeriği, dışı, kutusu, ambalajı, içinde kullanılan bitkiler. Bunları internetten araştırırsanız arkadaşlar ne demek istediğimi aslında daha iyi anlarsınız. Gördüğünüz gibi isi, dumanı, tütmesi hiçbir şekilde yok. Çünkü Ersağ çevreye ve doğaya zarar değildir arkadaşlar. Tamamen çevrenize, doğanıza ve insanlığa gerçekten faydalı bir üründür ve markadır Ersağ. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel yanıyor. Sanki bir mum yakmışım ve erimesini bekliyorum. Bu kutularınızı dediğim gibi her şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben kapımın önüne hayvanlara su ve yem koyuyorum. Saksı yerine bu büyük kutularıma toprak koyup çiçek falan dikiyorum. Çok da güzel oluyor. Hepinize tavsiye ederim. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize cevap veririm seve seve. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.